Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul dışında, Ankara ile İstanbul arasında aracına motor yaptıran müşterimiz bir türlü arıza lambası söndürülemiyor arkadaşlar. Söndürülememesinin sebebini tamircinin gözünden kaçıyor. Tamirci düzgün çalışmış, işi bitirmiş, herhangi bir yerden yağ kaçırmıyor. Araba çalışıyor ama böğürüyor. Böğürme benzinli arabalarda olur arkadaşlar. Dizel arabalarda olmaz. Şimdi neden yapıyor onu göstereceğim. Bazen çok dikkatli bakarsa usta o arızayı kendi bulacak zaten ki. Araç böğürünce sente mi kaçık dedim. Çünkü motor her şeyi yeni takılmış. Görüyorsunuz cillop gibi araba. Her şeyi. Ne varsa yenilenmiş. Bujiler de yenilenmiş. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Şurada aparatımızı taktık. Alttan krangı senteye aldık. Her şey yerli yerinde. Ama velakin arkadaşlar şurada şöyle şunu çıkaralım. Eksentriğin okuyduğu bir dişli var. Her eksentrikte okuyucu var arkadaşlar. Egzoz eksentriğinde de okuyucu var. bir, iki, üç, dört tane şöyle tırnaklar var arkadaşlar. Yaklaştırayım. bir, iki, üç, dört tane tırnak var. Bizim bir tırnağımız emmede kırık arkadaşlar. İnce olan tırnağın birisi hemen dur. İnce olan tırnağın biri hemen şuradan kırık arkadaşlar. Gösteriyorum size. Tam buradan kırık. Şuradan söktüm. Yenisini takacağız. Araba çalıştıktan sonra çalışır çalışmaz okumuyor ve arıza veriyor. Sent arızası veriyor. Usta habire senteye bakıyor bakıyor. Bir türlü bu gözüne çarpmıyor. Arkadaşlar şans eseri benim gözüme çarptı. Şimdi sipariş ettim, gelecek, takacağım ve sorunu halledeceğim. Benzinli Opel motorları tamir eden kardeşlerimize sesleniyorum. Bu okuyucu tırnaklarına çok dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki okuyucu tırnaklarına dikkat edin. Yenisini buradan takamayacağım arkadaşlar. Eksentriğin bütün cıvatalarını gevşeteceğim. Şu ön tarafı komple gevşeteceğim. Eksentriği hafif yukarıya kaldıracağım. Bunu öyle takacağım arkadaşlar. Kepleri mecburen söküyorum arkadaşlar. Hayali bir şekilde dönüyor.
Yüzümüzü kara çıkarma ya.
Ben bu arabayı
Kastırıp kırmaz değil mi?
vurulmaz da şöyle İsmail abi vur bakayım. Vur abi.
Girdi mi baya?
Vur bakayım, vur vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur abi vur. Vur. Az daha ısıtır.
İz var değil mi daha?
Vur. Vur abi vur. Daha ısıtır.
İster mi? Şu da var. Ee, krank okuyucusunun hiz, e,
Ha, çek bakayım abi. Aradaki mesafe yeter ya.
iyi mesafe.
Yeter.
Yeter. Küçük saatli kolu getir. Selman. Keplerin boşluğunu alalım.
Yok mu orada?
Çizgi. Nokta.
Adam niye değişmemiş acaba bunu ya?
Motor arıza ışığı yanıyor. Şimdi söndüreceğiz onu. Kam mili sensörü arızası veriyordu arkadaşlar. Arızaları sildim. Şimdi yolda kullanacağız. Şu ana kadar arıza ışığı yanmadı arkadaşlar. Herhangi bir ışık yanmıyor. Yükleniyorum şu anda. dört bin devirde herhangi bir arıza ışığı yanmıyor. Ustaların gözünden kaçan arıza diye başlık atacağız. beş bin devre getiriyorum. Yükleniyorum, abanıyorum. Evet, bir şey yok arkadaşlar. Bir tane okuyucu karşılığı, bir tane üst kapak lastik contası, bir de işçilik arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok.